Sıradaki garipliğimiz Antalya'dan. Antalya'da gözüne yumuşak dondurma, yani halk arasındaki tabiriyle sandi saplanan Necmettin Zemberi haber merkezimize şok açıklamalarda bulundu. Hamdiciğim şu görüntüyü bir girelim de sonra görüşelim, hadi bakalım.
Hayatım bitmiş benim hayatım. Üşüyorum, beynimin içi dondurma, üşüyorum. Buradan Ali Kırca'ya. Her akşam haber bültenine son model saçıyla, kıyafetiyle çıkmasını biliyor. Yardım deyince yok. Yardım deyince yok.
Necmettin Bey. Çok geçmiş olsun.
Allah kahretsin.
Çok geçmiş olsun efendim.
Ne var, komik mi?
Hayır efendim, nasıl oldu acaba, anlatır mısınız?
Allah kahretsin. Çocukla Maraş dondurması almasına gittim. Çocuğun önünde çeşitli el kol hareketleri yapıyor, tamam mı? Dedim bak sakatlık çıkacak. Dedi olmaz bir şey. Bak sakatlık çıkacak. Hayır dedi, bir şey olmaz. Biz hep yaptığımız, Allah belanı versin senin.
Peki orada ilk mü...
Hep yaptığımız şey dedi. Hep yaptığımız şey demesiyle nasıl yapıyor? Çocuğa biraz fazla yaklaştırdı. Babalık içgüdüsüyle öne doğru eğildiğim zaman aleti bir anda, demir var ya elindeki. O demiri Allah kahretsin bu demiri. Elini kaldırdı. Kaldırmasıyla bir acı. Bayıldım. Kafamı kaldırdım baygınlık anından. Evde.
Peki müdahale eden olmadı mı? İlk yardım yapan, hastaneye götüren?
Ambulans geldi. İçinde hemşiresi yok.
Peki e,
Gören gülüyor. Gören kahkahayı patlatıyor. Gören kahkahayı patlatıyor. Hastaneye gittim. Doktor kahkahayı patlattı la.
kalıcı
Eve geldim. Eve geldim. Oturdum, baygınlık şokundayım. Gözüme elimi bir attım, sert bir cisim, tamam mı? Bu ne la dedim.
kalıcı bir hasar olacak mıymış peki?
Kalıcı hasar kalıcı. Hasar kalıcı.
Hayatınızı böyle mi devam ettireceksiniz?
Hayatım benim bitmiş, benim hayatım. Hayatım bitmiş benim hayatım.
İşinizi etkiledi mi? Kovulduğunuzu söylüyorlar.
Kovulmadım canım. Yalan dolan bir şeyler yazıyor basın ama kovulmadım yani. Bu şekilde apartman görevlisiyim ben ya.
Peki aile yaşamınız nasıl?
Kapıyı çalıyorum gazete vermeye, kahkaha patlıyor.
Peki doktorlar buna bir çözüm olduğunu...
Yok, çözümü yok arkadaşım. Çözümü yok. Çözüm yok. Çözüm yok. Çözüm yok. on milyonda bir.
on milyonda bir miymiş bu hastalık?
Kaldı gözümde kornet kaldı la.
Peki, e,
Hayır, üşüyorum. Üşüyorum. Beynimin içi dondurma. Üşüyorum. Beynimin içi dondurma.
kış aylarında ne olacağını söylediler mi?
Yan yatıyorum, kulağımdan akıyor. Öteki yanına dönüyorum, kulağımdan damlıyor.
Peki e, sürekli böyle yaşamak e, zorluk çıkarmıyor mu? Sokağa çıktığınızda
Çıkarıyor. Çıkarıyor. Sosyal hayat sıfır. Eş dost sıfır. Ekonomik hayat sıfır. Kişisel özgüven sıfır. Yerlerde. Bıkmışım ben. Yardım hangi kanalsınız siz?
A T V'den geliyoruz.
He?
A T V efendim.
A T V'den yardım diliyorum. Kim var en ben sizde?
Ali Kırca. Nasıl bir...
Ali Kırca'ya. Buradan Ali Kırca'ya. Her akşam haber bültenine son model saçıyla, kıyafetiyle çıkmasını biliyor.
Peki nasıl bir kampanya istiyorsun?
Genç kızları etkileyen karizmatik ses tonunu biliyor. Çapkın bakışmaları biliyor. Seni buraya yollamayı da biliyor. Yardım deyince yok. Yardım deyince yok.
Yani biz sadece işimizi yapıyoruz.
Lan.
Vah Necmettin, vah sana. Sevgili izleyenler, bu haftada on dokuz on ana haber bültenimizin sonuna geldik. Son sözüm Hamdi ve Hamdi gibilere. Gepe genç insanları, körpecik beyinleri, elindeki uygunsuz görüntülerle zehirleyenlere son sözüm. Hepimizi bu insanları kınamaya çağırıyorum. Puh! Sevgili izleyenler, gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kapat ışığı, al bunu böyle yavaşça. Al bunu.